Abi benim çevrem çok var. Hani ben de seni şuna tavsiye ederim, buna tavsiye... Ben abi ekmek <laughs> satmıyorum ki yani. Sattığım şey yazılım benim. Zaten ihtiyacı olan kitle belli bunu yani hani e, gerçekçilik, realistlik anlamında da bir yere sokamadığımız bir şey. Ve asıl zaten o yüzde doksanı konuşmamız lazım, o yüzden diyorum.
Zaten aynen o gruptan gelmez. Ya gelecekse de şöyle bir şey var bu arada. Bu ikisini şeyden ayırmak lazım. Yani ben işte sen bir yazılım ihtiyacım var. Ben de bir ajans sahibi olarak geldim. Senin bu yazılımını yapacağım. Buraya kadar okey. Sana fiyat teklifi de verdim. Şimdi zaten senin yapacağın şey teklif veren kişi olarak senin neyin var? Maliyetlerin var işte personel olabilir. İşte harcayacağın farklı tool'lara paralar olabilir falan. Bunları hesapladın. Belli bir kar da koydun.
Hı hı.
Maliyetini çıkardın. Bunun içine genellikle Türkiye ölçeğinde bir de pazarlık payı koydun. Zaten bunu böyle ver. Pazarlık payı içerisinde de yap. Ama sen kalkıp da benden sana müşteri gelecek deyip o fiyattan kırarsan yüzde doksan bu arada o müşteri zaten gelmeyecek. O yüzde doksanın söylediğinin yüzde doksanı yalan yani. <laughs> İkincisi bir de gelecekse de ne alakası var? Hani şu an bu